Ve Jorge Jesus Fenerbahçe Teknik Direktörü. Aslında tanırsınız beni, imza atılmadan önce bu kadar net konuşmam. Fakat sağda Jorge Jesus, solda Jorge Jesus, yukarıda Jorge Jesus, aşağıda Jorge Jesus. Fenerbahçe yönetiminden hiçbir yalanlama gelmediğine göre tamamdır. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Jorge Jesus. Ha olur da olmazsa o zaman gerçekten de Fenerbahçe yönetimi için zor zamanlar başlar. Olmuş gibi davranalım ve bu yolun sonu şampiyonluk olur mu olmaz mı orasını bilemeyiz ama çok hareketli bir sezon geçireceğini Fenerbahçe ve Türk futbolunun rahatlıkla söyleyebiliriz. Neden? Bir, çünkü Jorge Jesus saha kenarında taraftara kadar motivasyon veren bir teknik direktör. Onu saha kenarında dururken hiç görmeyeceksiniz. İki, yöneticilerin çok dikkat etmesi gerekir. Aidiyeti yüksektir. Fazla problem yaşamaz ama dertlendiği zaman onu hemen çözeceksiniz. Pire için yorgan yatmaya kadar götürebiliyor bazen işi. Üçüncüsü, yıldız futbolcular, hiç dertlenmeyin. Önemli olan sizin yıldız olmanız değil, takıma ve takım bütünlüğüne ne kadar katkı vermeniz gerektiği. Ve dört, Fenerbahçe taraftarı Jorge Jesus'u çok sevecek. Çünkü Jorge Jesus Fenerbahçe taraftarının yıllardır özlemini duyduğu futbolu oynatan bir teknik adam. Hadi o zaman size bir Jorge Jesus portresi çizeyim. Önce şununla başlayalım. Malum isimlere karşı çok hassas olan futbol severler var. Jorge Jesus değil, Jorge Jesus ve hala Holoşko, Holosko değil.
Çok cazip bir teklifte bulunmaya geldim. Holosko artı bir miktar para karşılığında.
Bilirsiniz bazı teknik adamlar duruşlarıyla bile ayrı bir yere sahip olurlar. Portekizli teknik adam da bunun en güzel örneklerinden biridir aslında. Bırakın Jorge Jesus'u yakından tanıyanları, bir maçını izleyenler bile kenarda bir jön gibi karizmatik edayla durduğunu iyi bilirler. Dikkat ettiniz mi? Taktik, teknik detaylardan önce bu konuya dokundum. Peki neden? Fenerbahçe'de uzun yıllardır saha kenarında böyle bir profil yoktu da ondan. Evet, birçok değerli teknik adam geldi geçti. Kimisinin taktik bilgisi, kimisinin iletişimi gayet iyiydi. Fakat önemli bir parça hep eksik kalıyordu. Saha kenarındaki varlığını futbolcusundan en küçük taraftara kadar hissettiren bir futbol karakteri o. Şunun da altını çizeyim. Önümüzdeki sezon çok muhtemel hakemler, hatta rakip teknik direktörler de Jorge Jesus'un sözünü sakınmayan karakteriyle karşı karşıya gelecek. Jorge Jesus 68 yaşında. Kenara not etmek isteyenler için doğum tarihi 24 Temmuz. Jorge Fernando Pinheiro de Jesus. Klasik olacak belki ama küçük yaşlardan beri futbolla içli dışlı. Nasıl olmasın ki? Babası Sporting Lizbon formasını terleten isimlerden. Hal böyle olunca belki babanın yönlendirmesi, belki de babayı örnek almasından dolayı 15 yaşındayken futbola başladı. Aklınıza gelebilir, yıldız futbolcularla arası nasıl? İsmi büyük ya da yıldız olan futbolcularla hiçbir problemi yok ama asla taviz vermiyor. Jorge Jesus için yıldız oyuncu yok. Herkes takımın bir parçası gibi davranacak. Cardozo, Pizzi, Otamendi başta olmak üzere birçok yıldız isimle tartışmalar yaşadı. Böyle bir figür Jorge Jesus. Size birkaç olay anlatayım mesela. Klas ve rotası Türkiye'ye de dönmüş olan bir golcü var.
Kim? Hadi biraz daha ipucu vereyim. Trabzonspor forması da giydi. Evet, Oscar Cardozo. Benfica yıllarında bir maç sonrasında Jorge Jesus'un yanına gidip onu itti Cardozo. Jorge Jesus ağzında sakızıyla hiç umursamadan yoluna devam etmiş ve Paraguaylı yıldızı ertesi gün kadro dışı bırakmıştı. Yine yakından tanıdığımız ve bu sene Başakşehir kadrosuna katılan Pizzi. Jesus onun içinde Pizzi antrenörlerimden birine karşı saçma sapan konuştu ve disiplinsizlik yaptı. Sonrasında takım içinde dengeler bozuldu ve lig liderinden 3 puan gerideyken 15 puan geriye düşüldü diyecekti. Görüldüğü gibi sorunu çıkaran Jesus'a göre futbolcular. Elbette Jesus'un tavırlarının sert ve inatçı olması da tetikleyici unsurlardan birisi diyebiliriz. Kariyerinde hangi takımları çalıştırdığını biyografisine bakıp görebilirsiniz. Futbolculuk kariyeri pek parlak geçmese de aile geleneğini sürdürdü ve babası gibi Sporting Lizbon formasını giydi. Yani futbolun içinden gelmiş, futbolculuktan gelmiş bir teknik direktör. Belenenses, Desportivo Rio Pele, Juventude de Evora, União de Leiria, Vitória de Setúbal, Farense derken 35 yaşında benden bu kadar arkadaşlar dedi ve futbolculuktan emeklilik kararını açıkladı. Fakat Jorge Jesus'un durmaya niyeti yoktu. Futbolda yakalayamadığı kariyeri teknik direktörlükte yapacaktı. İşin diğer tarafına teknik adamlığa soyundu ve teknik adamken hiçbir zaman kaybetmedi desek abartmış olmayız. 4 sene Amora, 5 sene de Felgueiras takımının başında kaldı. Yaklaşık 9 yılda yalnızca 2 kulüpte çalışması aslında aidiyet duygusunun önemli bir göstergesi. 1998 yazından sonra Jorge Jesus'un sahaya bakışı, taktik görüşü gibi birçok etmenler yavaş yavaş insanların dikkatini çekmeye başladı. Doğduğu ve oynadığı kulüp olan Estrela de Amadora'da çalışmaya başladı. Bakın aslında bir detay olarak gelebilir size. Bunun altında sahiplenmek var. Yani emek aldığı ve emek verdiği yere bir vefası var. Öyle görünüyor. Şöyle düşündürüyor. Eğer Fenerbahçe'de de aradığı sıcaklığı bulursa fedakarlık yapacak. Elbet başkası adına konuşmak doğru değil. Ne olacağını izleyelim ve akışı zamana bırakalım. 2000'li yıllardan sonra kariyer basamaklarını hızla tırmanmaya başladı Jorge Jesus. Setúbal ve Guimarães'de dikkat çekici işlere imza atıp Leira'nın başına geçti. Evet, doğru hatırlıyorsunuz. Bir başka Portekizli Jose Mourinho'nun kariyeri de Leira ile hız kazanmıştı. Takvim yaprakları 2006 Temmuz'unu gösterdiğinde dünyaya açılma fırsatını yakaladı Jorge Jesus. Braga'nın teknik adamlık koltuğuna oturdu. Oynattığı futbol herkes tarafından artık takdirle karşılanıyordu. Size bir soru. Braga ile ilk resmi maçına hangi şehirde hangi takıma karşı çıkmış olabilir? Porto mu? Benfica mı? Lizbon mu? Hayır. Sivas. Sivas. Tesadüf odur ki Türkiye'ye geldi. Sivasspor deplasmanında mücadele etti. Sivasspor'u 2-0 ve 3-0'lık skorlarla UEFA Kupası ön eleme turunda saf dışı bıraktı. Braga ile o sezon son 16 turuna yükselen Jesus'un takımı Paris Saint-Germain'e elendi. Portekiz'de ligi 5. sırada bitirip Braga'yı yine Avrupa potasına sokmayı da başardı. İşte o günlerde Portekiz'in en çok şampiyon olan takımının dikkatini çekti. Benfica'nın radarına girdi. 1 Temmuz 2009'da Benfica'ya imza attı ve 6 sene kaldı burada. Hani demiştik ya, emek verip emek alınca vefasını gösteriyor diye, Benfica kariyeri bunun en iyi göstergesi. Oynattığı hücum futbolu Benfica'da daha belirgin oldu. Bunun nedeni ise basit. Futbol kaliteli ayaklarla oynanır. Her ne kadar başarılı bir taktisyen olsanız da sahada bunu uygulayacak oyuncunuz yoksa tüm fatura sizin üstünüze kesilir. Benfica takımının kadrosundaki isimlere bakın. Di Maria, Cardozo, Saviola, Ramirez, Aymar, David Luiz ve yıldız futbolcularla sorun yaşar mı sorusunun cevabı da bu liste aslında. Evet, birkaçıyla sorun yaşadı ama onlar kendilerini yıldız gibi gören futbolculardı. Ne demiştik? Takımın parçasıysanız hiç önemli değil. İsminiz hiç önemli değil. Bakın burası dikkat çekici şimdi. Fenerbahçe'de nasıl bir sistem kurgular bilmiyoruz ama Benfica'da çift forvetli oyun sisteminde ön alanda topa direkt hücuma gitmeyi sevdiği için bazı maçlar 5, 6 hatta 8 golle tamamlanıyordu. Jorge Jesus Benfica'da görev yaptığı süre boyunca hep çift forvetle sahaya çıktı. Hani Fenerbahçe taraftarları da ister ya hücuma yönelik oynasın takımları diye. Jorge Jesus o temsilcilerden birisi. Benfica tribünleri tarafından da çok sevildi. Burada 3 şampiyonluk yaşadı. Bu da Jesus'un ne kadar kazanma hırsıyla dolu bir teknik adam olduğunu gösteren bir durum. Bela Jorge Jesus'un da yakasını bırakmadı. Bu takım madem bu kadar iyi oynuyor neden Avrupa'da kupa alamadılar dediğinizi duyar gibiyim. İşte bu yüzden. Yani UEFA Kupası finalinde önce Chelsea'ye sonra penaltılarla Sevilla'ya mağlup oldular ama iki final kaybetmeleri de Benfica tribünleri tarafından beklenen bir şeydi aslında. Nasıl oluyor bu? Şaka değil. Bunun altında bir hikaye var. Duymuşsunuzdur. Benfica'nın esip gürlediği 1961 ve 1962 yıllarında üst üste iki Şampiyonlar Ligi kupası kazandığı dönemde, daha doğrusu Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazandığı dönemde takımın başında Bela Guttmann yer alıyordu. Guttmann o kadar başarılı bir dönem geçiriyordu ki haklı olarak kulüpten maaşına zam istemiş ama bu isteği reddedilmişti. Buna çok içerlendi Guttmann. Benfica 100 yıl boyunca Avrupa şampiyonu olamayacak deyip kulüpten ayrıldı. Bu sözden sonra Avrupa'da tam 8 final kaybetti Benfica. İşin daha ilginç kısmı Chelsea 90+3'te, Sevilla ise penaltılarla kupayı aldı. Yani anlayacağınız Jorge Jesus iki Avrupa kupasını yakasına yapışan Bela Guttmann lanetinden alamadı. Benfica ile artık ayrılık vakti gelmişti. Aslında hem kulüp başarısı hem de taraftarlarla olan ilişkisi çok yüksekti. Öyle ki bir maç sonrasında sahaya giren taraftara yüklenen polise engel olmaya çalıştığı için soruşturma cezası yemişti. 3 şampiyonluk, 2 Avrupa finali, 5 Portekiz Kupası ve 1 de Portekiz Süper Kupası zaferleri yaşayan Jorge Jesus'un yeni adresi artık Sporting Lizbon olmuştu. Şimdi burada başka bir pencere açalım. Kulüp aidiyeti ve vefa duygusu bu kadar yüksek olan Jorge Jesus'un ayrılık gerekçesi ne? Portekiz basınında senelerdir okuruz Jesus'un ne kadar hırçın ve dik başlı olduğunu. Bazen oyuncularıyla, sıklıkla da hakemlerle olan diyaloglarından bunu çözmek çok kolaydır. Söylenenler, yazılanlar ve somut olayları göz önüne aldığımızda ayrılık nedenini asla başarısızlığa yoramayız. Çünkü kariyeri zaten parıl parıl parlıyor. Ortamda yanlış gördüğü ya da hoşuna gitmeyen gelişmeleri Gerekirse istifa ederim noktasına kadar taşıyabiliyor ve sonunda ayrılıklar bu nedenle kaçınılmaz oluyor. Mesela bakın, Arabistan'da çalıştığı sırada takımıyla 20 maçta yalnızca bir mağlubiyet almasına rağmen sözleşmesindeki bir maddede fikir ayrılığı yaşadığı için istifa etmesi bunun en üst örneği olarak karşımıza çıkıyor. Dönelim yine Sporting Lizbon günlerine. Lizbon ekibiyle 158 maça çıktı. 101 galibiyet, 24 beraberlik, 33 mağlubiyet. Ayrıca Jesus Sporting Lizbon'la bir Portekiz Kupası ve bir de Süper Kupa şampiyonluğu yaşayarak 2010'lu yıllarda Portekiz futboluna damga vurmaya devam etti. Burası Benfica kariyeri kadar parlak değildi çünkü taraftar lig şampiyonluğu istiyordu. 2018'de Sporting Lizbon'un taraftar grubu tesisleri bastı ve artık bardağı taşıran son damla oldu bu. Soluğu bu kez ilk defa deneyimleyeceği yurt dışı hikayesinde alan Jorge Jesus az önce söylediğim Suudi Arabistan takımlarından Al Hilal takımının başına geçti. Kupayı kazanmasına karşılık yönetimle sözleşme konusunda uzlaşamadı ve takımı şampiyon yapamadığı gerekçesi onun için de ayrılık bahanesi oldu. 6 ay takım çalıştırmadı, dinlendi Jorge Jesus. Kariyerinde zirve olacak takıma Flamengo'ya uçtu ve Brezilya'da 50 maçta sadece 5 mağlubiyet yaşadı. Burada 4-4-2 yerine bazı esnetmeler yaparak 4-2-3-1 taktiğine geçiş yaptı. Yaptı ve meyvesini de aldı. Brezilya Ligi şampiyonluğu, Brezilya Süper Kupası, Guanabara Kupası ve Sudamericana'yı kazandı. Son olarak Benfica'ya döndü ama istediği başarıları yakalayamadı. Kariyerindeki kötü dönem desek o da budur. Jorge Jesus 28 Aralık 2021'den bu yana da takım çalıştırmıyor. Fenerbahçe ile yollarının kesiştiği bir hikaye var, onunla bitirelim. 2012-2013 sezonu. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde fırtına gibi esiyor ve final kapısına dayanıyor. Karşısında Jorge Jesus'un çalıştırdığı Benfica var. Kadıköy'deki heyecan fırtınasını Egemen Korkmaz'ın golüyle Fenerbahçe 1-0 kazandı. Sarı lacivertliler için final sadece 90 dakika uzaktaydı. Ve ne yazık ki Jorge Jesus'un takımı 3-1 kazanarak Fenerbahçe'yi yoldan çıkardı. Fenerbahçe tarihinin belki de en büyük başarısına baltayı Jorge Jesus vurmuştu. Kader işte. Heyecanlı bir yapısı olan, kimi zaman öfkesine yenik düşen, hücum futbolu oynatmayı seven, kariyeri şampiyonluklarla dolu olan, hatta Portekiz Cumhurbaşkanı tarafından devlet nişanı takdim edilen bir profil Türk futboluna neler sunacak birlikte göreceğiz. Hoş geldin Jorge Jesus.